Olamaz! Olamaz!
Ne oldu?
Hayvanlarım yok. Kaçmışlar.
Bırak peşimi, bırak. Ay,
Keçi Bey evladım, beni kovalama.
Ayşe, işte hepsi böyle kaçmış.
Merak etmeyin amcacığım, teyzeciğim, sakin olun. Bulacağız hayvanlarınızı, mutlaka bulacağız. Ayşe, Ayşe, işte buradasın. Bize yardım etmen gerekiyor. Burun şehrine hayvanlar bastı. Herkes çok korkuyor. Heli, sen ne diyorsun? Amcacığım, hayvanlarınızı bulduk işte. Ben hemen geliyorum. Herkes sakin olsun. Hayvanları çiftliğe götürmeye geldim. Sen gel bakalım güzel at. Gel. Evet. Sakin, sakin ol. Güzel koyuncuk. Sen de bin bakalım.
Korkuyorum. Köprüde kaldım, geçemiyorum.
Korkma Mine. Eşek. Hadi dön bakalım diğer tarafa. Dön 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 dön. Evet.
Teşekkür ederim. Ay.
Evet. Hepsini topladım. Hiç hayvan kalmadı. Sakin olun. Korkmanıza gerek yok. Onlar zararsız. Şimdi çiftliğe götüreceğim.
Ay. Oh, oh, hayvanlar beni ısıracak sandı.
Neyse ki gittiler. Sen ahırına gir bakalım. İşte amcacığım, bütün hayvanlarını bulduk ve yerlerine koyduk.
Çok teşekkür ederim evladım. Bundan sonra kapılarını iyi kapatacağım.
Ah, çekil.
Aa! Aa! İyi misin?
Ağaca çarptım. Pervanem ağaca takıldı. Uçamıyorum.
Dur, ben sana yardım edeceğim. I, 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 I. Olmuyor. Olmuyor. I, I.
Dizzy, ne oldu?
Pervanesi ağaca takıldı. Onu çıkartamıyorum.
Dur dur, sen gel böyle. Dizzy'yi kurtarmak için itfaiyeye ihtiyacımız var. Ben hemen arıyorum. İşte geldi. Yukarıda ağacın dalına asılı kaldı.
Tamam, merdiveni uzatıyoruz.
Biraz daha yukarıya, biraz daha. Dizzy, hadi tutun.
Tutundum.
Şimdi pervaneni kurtarıyorum ben. Tamam, yakaladım. Gel bakalım. Tamamdır. Artık güvendesin Dizzy. Pervanelerinde birkaç küçük çizik var.
Zaten döndüremiyorum.
Hemen ambulans Amber'ı arayayım.
İşte geldim. Yaralı sen misin? Evet, ağaca takıldım ve pervanemde birkaç çizik var. <laughs> Şimdi yara bandı yapıştırabiliriz yaralarına.
Birkaç gün dinlenmen gerekecek. Uçmasan iyi olur.
Amber çok haklı. Dizzy, tekerleklerin var. Hangara gidip dinlenebilirsin.
Peki, teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bana misafirliğe Robocar Poli ve arkadaşları gelecek. Onlar için lezzetli kurabiyeler yapacağım. Ama hiçbir malzemem yok. Umarım Leo malzemeleri bir an önce getirir.
Getirdim işte.
Teşekkürler Leo. Hemen kurabiyeleri yapmaya başlasam iyi olacak. Kalıplar ve renkli hamurlar.
Biz geldik.
Biz geldik. Oo, kurabiyeler harika görünüyorlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ama kurabiyeler henüz pişmedi. Hem zaten daha gelecek olanlar var.
Mini evladım. Sabahtan beri burada dönüp duruyorum. Ayşe'nin yanına nereden gidecektik biz?
Sen düz devam et dedeciğim, peşinden geliyorum.
Hadi bakalım.
Kurabiyeler neredeyse pişmek üzere. Mini ve dedesi nerede kaldı acaba?
Ben onlara gidip baksam iyi olur.
Bence de Poli.
Ah, onları gördüm. İşte orada gidiyorlar. Geri dönün. Hı? Yanlış yola girmişiz anlaşılan. Bak Poli bizi çağırıyor evladım.
Evet dedeciğim.
Hadi gel gidelim. Beni takip edin. Hadi evladım, hadi evladım. Geç kaldık. Bak bak bak.
Geliyorum dede.
Biz yolu karıştırmışız da.
Tam zamanında geldiniz. Afiyet olsun. Hoşçakalın.
Poli, sen olmasaydın <laughs> yolu karıştırmıştık.
<laughs> Sorun değil.
<laughs>